Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sera dikimi yapıyoruz. Sera dikimi yapmadan önce anam enerji olsun diye ceviz veriyor. Annemden aldığım cevizlerle birlikte enerjiyi depoluyoruz tabii ki de. Normalde bu serada salatalık vardı. Salatalığı kaldırdık fakat bunun videolarını çekemedim ben size. Salatalıktan kalan son iz buydu. Bu da gördüğünüz gibi ağa takılmış bir sülük. Yani bunu örümcekten kurtulmuş herhalde. Serada genel olarak sülükleri topluyoruz. Çünkü buraya kıvırcık dikeceğiz. Eğer toplamazsak diktiğimiz kıvırcığı yerler bize zarar ettiler. Bundan sonra da hemen nazikçe atıyorum tabii ki de. Sonra karnım acıkıyor biraz. Kendime melemen yapmak için hemen küçük eve geliyorum. Küçük evden kendime yapıyorum burada gördüğünüz gibi. Aşçılığımı da kendimi gösteriyorum. Serayı dikmeden önce ilaç atıyoruz ki bakteriler ve örümceklerden korunmak için. Bu sayede de örümceklerden ve bakteriler korunmuş oluyor. İlaç tam seraya oturduktan sonra annemle dikmeye başlıyoruz. Yaklaşık 1 saat 2 saat diktikten sonra yaklaşık 3000 tohum dikiyoruz.